Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nde uzman Sayın Alper Uğurluoğlu'nun
Su kaynakları üzerindeki baskının arttığını hepimiz biliyoruz. Bu dörtte üçlük suyun sadece %2,5'u tatlı su ve bu %2,5'luk tatlı suyun da biz sadece %1,2'sini yaklaşık yerüstü sularından, %30'unu yeraltı sularından sağlamaktayız. Geriye kalan su miktarı da tamamıyla buzullarda bulunmakta. Yani aslında şöyle diyebiliriz, biz bir bardak su içerisinde sadece bir damla suyu kullanabiliyoruz. Dünyadaki 8,5 milyar insan bu bir damla suyun hem miktar hem kalite olarak yönetimini sağlamak üzere yoğun bir gayret içerisinde. Bizler de bakanlık olarak su yönetiminde suyun hem kalitesini hem miktarını korumak üzere çalışmalar yürütmekteyiz. Özellikle son yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle su kaynaklarının üzerindeki baskının arttığını hepimiz biliyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda 2100 yılına doğru su kaynaklarımızın %25 azalacağını, tabii bu azalmanın etkisinin de yağışlardan ve özellikle sıcaklık artışından olacağını biliyoruz. Geçtiğimiz yıl yapmış olduğumuz su nüfus projeksiyonları çalışmaları doğrultusunda çok daha vahim bir durumla karşı karşıya olduğumuzu fark ettik. 2030 yılına doğru artık hem nüfusun artışıyla hem de iklim değişikliğinin etkisiyle su kaynaklarımızın %20 mertebesinde azalmasını beklemekteyiz. Şu an ülkemiz aslında su stresi çeken bir ülke. Ama 2030 yılından sonra artık biz önlem almazsak, yine aynı şekilde faaliyetlerimizi sürdürürsek eğer, su kıtlığı çeken, su kısıtı çeken ülkeler pozisyonuna gireceğiz. Bunun için de bizler suyu planlı, programlı bir şekilde yönetmek zorundayız.
Özellikle son yıllarda etkisini iyiden iyiye hissettirmeye başlayan iklim değişikliği ve hızla artan ve doğamıza, toprağımıza zarar veren su kirliliği bu kadim havzayı tehdit etmekte, artan sıcaklıklar, düzensiz yağış rejimleri ve insan faaliyetlerinin neden olduğu kirlilik Kızılırmak'ın debisini düşürmekte, su kalitesini olumsuz etkilemekte ve ekosistem üzerindeki baskıyı da gün geçtikçe artırmaktadır. Eğer bugün hep birlikte Bu tehditlere karşı gerekli adımları hızlı ve etkin bir şekilde atmazsak, gelecek nesillerimize ne yazık ki sadece kuruyan nehir yatakları, verimsiz topraklar ve Kızılırmak'ın tertemiz suyla dolu olduğu güzel günleri yansıtan fotoğraflarını sadece hep birlikte çerçevelerde izlemek zorunda kalabiliriz. İklim değişikliğinin olumsuz etkilerini günden güne daha çok hissettiğimiz bu dönemde hayat damarımız suyun ve tarıma uygun toprağın önemi her geçen gün artmakta ve bu farkındalık da hep beraber paylaşılmakta. Başta rızkını topraktan kazanan çiftçilerimiz olmak üzere hepimizin bunların kıymetini bildiğini, bu nedenle bireysel çabalar olsun, kurumsal çabalar olduğunu hep beraber görüyoruz. Tabii bunu hep birlikte omuzladığımız zaman daha etkin, başarılı çalışmalara hep beraber imza atabiliriz. Boşa harcanacak tek bir damla suyumuz, kirletilecek tek bir karış toprağımız yoktur. Suyun her damlasının kıymetini bilmek, tasarruflu ve verimli kullanmak zorundayız.
Kıtlığı çeken, su kıtlığı çeken ülkeler pozisyonuna gireceğiz.